Merhaba çocuklar. Yine bir çarşamba günü daha sizlerle birlikteyim. Biliyor musunuz, ülkemizde her yıl Mayıs ayının ikinci pazar gününü biz Anneler Günü olarak kutluyoruz. Annelerimiz hepimizin hayatında çok önemli ve çok kıymetli bir yere sahip. Hepimiz annelerimizi çok seviyoruz. Onlara sarılarak, onları öperek sevgimizi her seferinde dile getiriyoruz zaten. Ama bugün hep birlikte annelerimize kendi el emeğimizle hazırladığımız kolyelerimizi yapmaya ne dersiniz? Ben sizler için bir kolye etkinliği buldum. Malzemelerimize hep birlikte bakalım acaba nelere ihtiyacımız olacak. Daha önceki etkinliklerimizde de kullanmıştık bu renkli pipetleri. Yine renkli pipetlerimi ben küçük küçük kestim. Rengarenk. Onları bu kasenin içinde tutuyorum. Sonra çiçeklere ihtiyacımız olacak yine. Ben yine rengarenk çiçekler kestim burada ve ortalarını gördüğünüz gibi deldim. Bir ipe ihtiyacımız olacak ve ipimizi kesmek için de bir makasa ihtiyacımız olacak. Şimdi etkinliğimizi nasıl yapacağız size anlatayım. Ben başlamıştım birazcık etkinliğimi yapmaya. İpimi belli bir uzunlukta ipimi kestim. Sonrasında bakın burada pipetimi, en baştaki pipetimi başa bağlayarak tutturdum. Bunu tutturmam gerekiyor ki diğer pipetleri buraya taktığımda düşmesinler ipten kayıp. Bakın gördüğünüz gibi pipetler düşmüyor. Şimdi küçük olan pipetlerimi, renkli pipetlerimi burada ipimin içinden geçireceğim. Bakın yavaş yavaş hazırlanmak üzere. Birazcık pipet geçireceğim. Daha sonrasında ortasından deldiğim çiçeklerimi geçireceğim kolyemi yaparken. Siz de benimle birlikte malzemelerinizi hazırlayıp yapabilirsiniz. Bakın yavaş yavaş pipetlerim ve çiçeğimle kolyemi yapmaya başladım.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright.
Bakın pipetlerimi ve çiçeklerimi ekledikçe kolyem oluşmaya başlıyor. İstediğim gibi pipetlerimi ve çiçeklerimi ipimden geçiriyorum. Evet, kolyemiz hazır. Çiçekleri ve pipetleri ipimize dizdiğimizde gördüğünüz gibi böyle rengarenk bir kolye oldu. Umarım yaparken siz de eğlenmişsinizdir ve anneleriniz bu kolyeleri çok beğenir. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sizler de annelerinizi öpün, onlara sarılın ve Anneler Günü'nü kutlayın ve bu kolyeyi onlara takın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.